İtfaiye, can kurtaran.
Siren.
Buyursunlar. Polis araçlarında bulunan fis ses çıkaran uyarıcı alettir. Gelsin yenisi. Yine bir alet. Daha basit bir alet. Bir yüzeyi zerreler halinde yontarak düzleştiren el aleti.
Neydi onun adı ya?
Birçok çeşidi olabilir. Hepsinin ortak adı.
Zımpara.
Zımpara gibi bir şey işte. Daha böyle el aleti gibi düşünelim.
Torna.
Torna mı? Yok canım.
Yok.
Ufak tefek, yani çok daha estetik işler için de kullanılır bu.
Fırça.
Bulan var arka tarafta. Siz dönmeyin arka tarafa.
Harf alayım.
Buyurun.
Aa,
Ne yapıyor yani zerreler halinde yonttuğuna göre ne yapıyor?
tozlaştırıyor.
Yok, ne yapıyor o yüzeyi?
Söküyor. Söküyor.
Yok, böyle bir törpü.
Törpü.
Bir harf aldırdı. Nazar boncuğu olsun, kenarda dursun Ahmet Bey. İyisiniz. Ahmet Bey'in gözü sürekli <laughs> fark ettiğiniz üzere bir sağda bir solda. Bir beklediği var. Bir beklediği var. Geçen sefer çünkü zaferini arzu ettiği kadar sevdiği insanlarla paylaşamamıştı, değil mi?
Doğru. Evet.
Şimdi bir beklediği var. Kimdir? Açıklayın Ahmet Bey.
Kız arkadaşımı bekliyorum.
Gelmedi mi?
Metroda.
Metroda. <laughs> Hadi hayırlısı bakalım. Belki şu siz 9700 puana ulaşırken şuradan içeriye giriverir.
İnşallah çok güzel olur.
Değil mi? İlke Hanım olumsuzunu yaşadı, siz olumlusunu yaşarsınız. Bu kapı ne kapıymış yahu? Gelsin yeni soru. 6 harfli cevapları arıyoruz artık. Mesainin, çalışmanın bittiğini bildiren ünleme diyoruz.
Paydos.
600 puan birden kazanıyoruz. Yine batı kökenli bir kelime yaygın kullanılıyor dilimizde. Fransızcadır. Şöyle sorulmuştur. Fransızca kökenlidir. Yazanı, yapanı, söyleyeni bilinmeyen.
Anonim.
Ahmet Bey. Şahane. Hakikaten öyle. Buyurun 7 harflere. Halen ilk dakikanın içindeyiz bu arada. Fiziksel kimyada iki veya daha fazla atomun birleşmesinden oluşan birkaç çekirdek ve elektronlu yapıya molekül deniyor.
Molekül.
Tamam.
Mühendisim ben.
Kendisi yazılım mühendisidir efendim. Bu konuları bize anlatır yani. Gel bir düzgünce anlatayım der, anlatır. Soru olarak sorulması bile ayıp. Peki tarih konusunda nasıl acaba?
Seviyorum, çok seviyorum ama bakalım.
Seviyorsunuz. Yine ama aslına bakarsanız bu da dalınızla ilgili icatlar.
Ne tarihi? Hmm.
Bilirsiniz. Buyurun geliyor. İcadıyla iletişim çağını başlattığı kabul edilen alettir.
Telgraf.
Hiç beklemeyelim. Buyurun gelsin efendim. 8 harfler. Geriye 6 soru kaldı. Bir yazının temeli olan asıl düşünce. 2 kelime.
Alt metin.
Hoppa! Alt metin değil o.
Hayır.
Asıl düşünce.
Felsefesi.
Bakın asıl düşünce. Alt metin adı üstünde. Alt metin.
Asıl ana metin değil de
Ana metin. Ana fikir.
ana fikir, bravo. Tamam, tamam. Bu zaten bizim kullandığımız bir yöntem. Durduruyoruz, yanlış cevap verirsek 30 saniyemiz var. Değil mi efendim?
Gidince çok gidiyor ama.
Artık profesyonelsiniz Ahmet Bey. Ben güveniyorum size. Nerede o eski mahcup Ahmet Bey? Zaten bir hayalin peşindeyiz, değil mi? 9700'e uzanırken şu kapı açılacak gözüyle bakıyoruz.
Parayı kazanırsam zaten işi bırakacağım.
Yok, bence öyle bir şey yapmayın. Bu yarışma o yarışma değil daha doğrusu. <laughs> Buyurun yenisi gelsin. Bu Arapça kökenli işte. Karşılaştırma, kıyaslama bu anlamda kullanılan Arapça kökenli bir sözcük.
Harf alayım.
Ne demiştim? Letafetle kıyaslanamaz bile. Nokta nokta edilemez.
Muhakeme.
Muhakeme değil. Muhakeme hakim olmaktan. Kıyastan bu. Kıyas.
Mukayese. Yok, mukayese.
Nedir? Şöyle bir kendinize güvenerek rica ediyorum.
Mukayese.
Mukayese. Hadi yenisi. Eki ile birlikte 9 harfli. İlk 9 harfli cevabınız. Usanma, yılma, isteksizlik hissi. Tıpkı isteksizlik gibi bir ek almış sonuna. Usanma, yılma, yaka silkme gibi bir şey.
Bezginlik. Bezginlik, yılgınlık,
Yılgınlık daha güzel olurdu. Ama yılma var orada. Bezginlikten daha güzel olurdu.
bitkinlik.
Nedir? Bitkinlik mi?
Harf alayım.
Bitkinlik değil o. Bir harf istedik. Bakın K var. Bitkinlik değil.
Bıkkınlık. Bıkkınlık.
Buyursunlar efendim.